Şimdi bir oyun oynayacağız seninle. Seni sihirli kumandayla donduracağım. dört saniye boyunca donmuş olarak kalacaksın. Anlaştık mı? İstediğim anda yapacağım bunu, tamam mı? Devam et oyununa sen. Arada söyleyeceğim ben sana. Devam et. Emir'i dondurayım. bir, iki, üç. Dondurdum. Aa, Emir uyumuş bile. Emir'i donduramam ki. bir, iki, üç dondurdum. bir, iki, üç. Oyunda <laughs> yandın mı? Yanmadın, iyi bari. Arada yapacağım. Dondurduğum anda seni tuşa basıp eğer yenilirsen sevmediğim bir şey tattıracağım sana. Gülme, tattıracağım, anlaştık mı? Hadi bakalım devam et. Arada deneyeceğim ben sana bunu. Güldüğün anda bir, iki, üç, dört. Tamam, devam edebilirsin. Öksürsen bile pas yaptığım anda, dondurduğum anda seni hareket edemezsin. Şu an hareket edebilirsin, dondurmadım. Arada yakalayacağım seni. Hareket edemezsin, haberin olsun. Haberin olmadığı anlarda yapacağım bunu. Sana o çiğ yumurtayı yedireceğim. <laughs> Zıpla, zıpla bakayım, nasıl zıplıyorsun üstünde. Dondurdum. Bir, iki, üç, dört, beş. <laughs> Tamam, hareket edebilirsin. <laughs> Hadi gene iyisin. Yırttın, dikkat et, yuvarlanacaksın bak sonra. Efe dikkat et, yuvarlanacaksın. Dondurmadım, hadi devam et bakalım. Ne yapıyorsun anneciğim? Dondurdum. Bir, iki, üç. Ayaklarını oynadı. Efe ayaklarını oynadı. Yenildin. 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 Efe yenildin. Hayır Efe, kabul edeceksin. Yenildin. Kaçma gel. Efe. Ka- kaçma gel. Şimdi yumurtayı getiriyorum Efe. Aa, yumurta yerine acı ketçap. Efe, acı ketçap tatacaksın. Gel buraya. Efe. Kaçma, buraya gel. Acı ketçap tatacaksın. Efe acı ketçap. Başının acısı. Efe saklanamazsın. Ketçabı yiyeceksin. Yenildin. Şimdi getiriyorum ketçabı. Bekle. Evet anneciğim, acı zaten. Efe kaçma. Efe. Efe. Efe teyzenin arkasına saklanamazsın. Yenildin. Efe. Efe. Sıkıyoruz, hadi gel. Bak o oyunu bozmak yok. Sen hatta bak parmağını dökersem yatağa dökülür. Çevir elini. Şuraya biraz sıkacağım, tamam mı? Heh, sadece bu kadar tatacaksın, tamam mı? Tat bakalım.
Ben çok acı.
Koş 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 koş. Koş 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 koş. <laughs> Nasıldı tadı? Anneciğim.
Çok acıdı, bir daha yemem.
Emir'e tattıralım mı?
Acı mı?
Evet.
Aa, arabalar. Hayır sakın. Sakın sakın.
Dur bakalım Emir'e de tattıralım. Bak Emir'e tattıracağım şimdi. Emir. Anneciğim gel tat.
Ay hiç beğenmedim.
Ne? Emir? Efe?
Çocuğun suratı
Efe bu çocuk ekşi seviyor, acı seviyor. Urfalı mı bu çocuk yoksa? <laughs> Çok sevdi tadını.
Çocuğun tipine bak.
<laughs>
Sanki bir hortlatmış gibi.
Evet. Efe neredesin? Bu ne dağınıklık böyle. Okul saati geldi. Efe neredesin annem? Efe okul saati geldi. Anneciğim okula gidiyorsun. Yürü bakalım. Çabuk odana koş. Efe giyindin mi anne? Neden giyinmiyorsun? Neden giyinmiyorsun?
Gitmek istemiyorum.
Efe birazdan içeri geldiğimde üstünü giyinmiş oluyorsun. Okula gideceğiz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hadi bakalım.
Ben okula ama ben gitmek istemiyorum. Biraz düşüneyim en iyisi. Buldum.
Buraları toplayayım ben. Çok dağınık ya. Bütün oyuncaklar burada. Dur bakayım gidip ona hazırlanmadım hala. Geç kalacağız. Efe. Aa! Efe ne oldu sana bakayım?
Çok ağrıyor.
Anneciğim sen kızamık olmuşsun. Dur bekle ateşine bakayım. Neredesin?
Çok ağrıyor.
Efe dur bekle. Neredeydi senin şu ateş ölçerin? Hemen bakayım. Telefonu çekelim. Heh. Ateş ölçerine bak. Bakayım. Aç bakayım ağzını. Bakayım. Efe. Efe. Yo. Efe ateşin yok senin.
Anneciğim
Dur Efe. Karnın gerçekten mi ağrıyor annem? Emin misin? En iyisi ben bir doktor amcayı arayayım da belki sana iğne yapar gelip.
Tamam tamam hasta değilsin.
Efe beni mi kandırdın?
Bunların hepsi şeydi. Yüz boyasından noktalar yaptım kendime.
Nasıl bakayım?
Bak, yüz boyası buydu. Ben, ben bunu şey şöyle yapmıştım.
Nasıl?
Böyle getir.
Bakayım.
Böyle yaptım.
Efe. Anneye yalan söyledin yani. Efe çok ayıp, bak iğneyi.
Okula gitmek istemiyorum.
Okula gidiyorsun. Önce gidiyorsun şimdi içeri, yüzünü temizliyorsun. Sonra da okula gidiyoruz. Anlaştık mı?
Anlaştık. Bunu da alıyorum.
Yürü bakalım. Tamam yürü git bakalım. Parkına falan gidiyoruz demedim ikinize de.
Abim de ağlamış.
Oyun parkı demedim Efe. Oyun parkına gitmek yok.
Ne?
İzin vermiyorum ikinize de.
Demiş ki ya.
İkinize de oyun parkı yasak.
Var.
Yasak.
Var.
Yasak.
Var.
O zaman bir yarış yapacağız.
Ne?
Var mısınız?
Yok.
Yürüyen merdivenden ilk inen oyun parkını kazanır. Bakalım kim kazanıyor?
Nasıl?
Aa Rüya sen kaybettin teyzeciğim, girmeyeceksin sen.
Biri de benim burnuma başım dönüyor.
Bak Efe kazandı. Efe'yi sokacağız, seni sokmayacağız. Üzüldün mü? Rüya tepki vermeyecek misin?
Üzüldün mü? Üzüldün mü? Var.
Efe Rüya girmeyecek, tek başına gireceksin. Rüya seni izleyecek.
Hayır.
E sen kazandın işte.
O da kazandı. Beraber oldu.
Hayır, ya onunla ya tek gireceksin ya da girmeyeceksin. Hangisi? Rüya seni izleyecek. Hangisi anneciğim?
Benim olduğu için onunla gireyim.
Hadi gel gidiyoruz. Bak giremiyorsun. Gidiyoruz eve. Dın, üzüldün mü? Gel annem şaka, hadi yürü. Baba gidiyor, koş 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 babanın yanına koş. Gidiyoruz oyun parkına.
Yuppi on yaşında oldu. Doğum büyüdün mü sen? Üstünü değiştirelim. Bu olmadı ya. Bu da olmadı. Bu da olmadı.
Heh, buldum bir tane. Şimdi karnını doyuralım. Benim dediklerimi yemek zorundasın. Birazcık da incir ye bakalım. Tom, senin uykun mu var? Gözlerin neden hep kapanıyor böyle? Aa, esnedin. Tatlı rüyalar Tom. Bak ailesi rüyalar da görüyor. Ücretsiz iksirim varmış, hemen kullanayım. Yuppi, şimdi seni uyandıracağım. Şimdi lavaboya gidelim, yıkanalım. Bıcı bıcı zamanı. Bıcı durulayalım. Tamamdır. Tom, keşke gerçek bir kedi olsaydı. Seni çok seviyorum. Gel biraz seni seveyim.
Kekim olmak üzere. Efe'nin en sevdiği. Efe sen mi geldin? Anneciğim senin için yaptım keki biliyor musun? Ne yapıyorsun anne? Aa, Efe ne yapıyorsun? Efe böyle kek yenmez, pişmedi ki bu daha. Aa, Efe. Anneciğim. E ama ama anneciğim daha pişirmedim ki keki.
Tadı muhteşem.
Dökelim mi tepsiye, ister misin? Efe yeter artık. Efe parmaklarını sürüp sürüp durma. Anneciğim. Aa, Efe. <laughs> Kalk çabuk bakayım. Ver bakayım çabuk, bırak. Bırak şunu. Yürü. Seni haylaz seni. Şimdi seni kovalayayım da gör gününü. Ay ellerin canavar gibi oldu Efe. Şimdi seni bak bunu bir koyayım şuraya. Gel buraya. Gel buraya dedim sana. Gel buraya seni haylaz seni. Gel buraya seni haylaz seni. Aa, üstümü de pisletti bu çocuk. Ellerini de pis. Ay üstümü pisletti. Aa, ikimiz de banyoya giriyoruz.
Sen bittin Efe. Şimdi sen bittin anneciğim. Gel buraya. Seni yakaladım. Gel buraya, seni yakaladım Efe. Efe seni yakaladım, seni yakaladım. Gel buraya dedim sana. Şimdi bittin sen. Efe şimdi bittin sen. Yanaklarına süreyim mi gölgeleri?
Hayır.
İzin ver.
Ben bitti.
Bittin, bittin. Bak seni ne yaptım? Kek adam yaptım seni. <laughs> Güzel mi tadı? Mis gibi değil mi?
Hadi şimdi.
Ay pis çocuk üstüme sürdü. <laughs> Gel buraya, gel buraya dedim sana. Gel dedim buraya.